Ben takımımla çok gurur duyuyorum. Siz saha içerisindeki davranış, tutum ve savaşmaktan bahsettiniz ama sadece bunlar değil, aynı zamanda oyun olarak da saha içerisinde açık ara farkla daha iyi olan taraf bizdik. Kafamdan geçenleri dile getiremem çünkü UEFA tarafından ceza almak istemiyorum. Umarım bugün bu sene Avrupa'da başımıza gelenler Budapeşte'de oynanan finalin bir sonucu değildir. Umarım ondan bağımsız sıradan şeylerdir. Hem Lille maçında 120. dakikada yemiş olduğumuz penaltı golü, United maçı ve bugün burada olanlar ki VAR hakemi de dünyanın en iyi VAR hakemlerinden biri olarak gösterilen, yanlış bilmiyorsam adını Van Boekel, Hollandalı. Ama yapacak bir şey yok. Ben oyuncularım için çok üzgünüm. Ben tabii ki bir hayal kuruyordum ama daha önce 5 kere başardım bunu ama bu çocuklar daha önce hiç başaramadılar. Onlar bunun hayalini kuruyorlardı. Onlar için üzgünüm, taraftarlarımız için üzgünüm, yönetimimiz için üzgünüm. Bu hayali paylaşan herkes için üzgünüm ama yolumuza bir gülümsemeyle devam etmeye çalışacağız. Evet, bu kolay değil ama yolumuza devam edeceğiz. Tabii ki bir maçı bu şekilde kaybettiğiniz zaman bütün takım halinde hepiniz çok üzgün olursunuz. Evet, o penaltıyı kaçıran oyuncular durumu birazcık daha farklı hissedebiliyorlar ama ben bu durumu sevmiyorum çünkü kaybettiğimiz zaman hepimiz birlikte kaybediyoruz. Ki aslında biz penaltılara da çalışmıştık. Oyuncular bugün sıralamaya karar verdiler. 6. ve 7. penaltıcımız da belliydi. Tadic bu sezon attığı penaltıların hepsini atmıştı. Fred de çok çalışmıştı penaltılar için. Hatta ligde bile sıra bana ne zaman gelecek diye soruyordu. Bu özgüvene sahipti. Mert de çok tecrübeli bir futbolcu ama futbol böyle maalesef. Ama futbolda bence tek üzücü şey şu ki bu akşam VAR'ın kötü bir uyku çekeceğini düşünmüyorum VAR hakeminin. Muhtemelen sakince güzel bir yemeğini yiyip ondan sonra çok rahat ve sessiz güzel bir gece geçirecektir. Ve muhtemelen bir sonraki haftada milli maçlar oynanırken büyük bir maçta tekrardan görev alacaktır. Ama bizlerin kaybı bugün büyük. Oyuncuların bir hayalleri vardı, benim de hayalim vardı. Birlikte kuruyorduk bu hayali. Bizler hayallerimizi bugün kaybettik. Bunun çok haksız olduğunu düşünüyorum.
Yeah, for sure. We show
Evet, aslında ilk dakikadan beri oyunumuzla kendimizi göstermek istedik. Çünkü buraya tek bir sebep için gelmiştik, kazanmak için gelmiştik ama maalesef bu olmadı. Ama bizler güçlü bir mentalite ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Fenerbahçe oyuncularının nasıl bir oyuncu grubu olduğunu, Fenerbahçe takımının nasıl bir takım olduğunu aslında gösterdiğimizi düşünüyorum. O yüzden herkesle gurur duyuyorum. Bu futbol. Açıkçası penaltılarda da herkes güçlü bir mentalite ortaya koydu. Penaltıyı atan tüm arkadaşlarımla ben gurur duyuyorum. Takımımla gurur duyuyorum. Söylemiş olduğum gibi taraftarlarımızla gurur duyuyorum. Tabii ki pozitif olmamız gerekiyor, güçlü olmamız gerekiyor ve odaklanmaya bu şekilde, bu mentaliteyle devam etmemiz gerekiyor bu yolda. Tabii ki söylediğim gibi lige en iyi şekilde odaklanacağız.
and focus.
Bu maça çok iyi hazırlandık. Maç esnasında aslında bana göre çok fazla efor gösterdik. Her şeyi ortaya koyduk. Goller bulabilmek adına çok fazla efor ortaya koyduk ki zaten iki gol de bulduk. Aslında sonrasında da goller bulabilirdik. Bir üst adımıza yazdırabilirdik penaltıya gitmeden. Fakat penaltılarla maalesef elenmiş olduk ama bizler inanmaya hep devam ettik maç içerisinde. Penaltılarla ilgili şunu söyleyebilirim. Birazcık şans işi, birazcık piyango işi. Tabii ki de üzgünüz elendiğimiz için ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bugün takım olarak her şeyimizi ortaya koyduk.